Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir saniye, daha yeni geldik. Dur. Çıkartayım şu ceketimi. Size göstereceğim. Elimde. Oo, jelibon, göz jelibon.
Don geliyordu. Büyük soğuk geliyor.
Kaskımı düzelteceğim bir saniye.
Bir salı çarşamba günü yağmur.
Bu kask bana geniş geliyor biraz.
Soğuk geliyor. Ona hani o da
Allah.
Baba vay ya.
Nereden açılıyor bu? Bu videodan sonra Dubai çikolatası videosu da gelecek. Büyük ihtimalle hemen sonra gelir. Maskesiz halimle.
Ha, şeyi çıkartacağız, ışıkları çıkartacağız. O.
Başka bir evdeydim o yüzden. Lan bu niye açılmıyor? Ben bunu... Sabır Allah, bu açılmıyor beyler. Aynadan izliyor musunuz? Bu niye açılmıyor lan? Açılır. Açılmıyor bu. Bir saniye. Siz bir bekleyin. Dostlar, siz bir bekleyin. Açıp geliyorum.
Ben giydiğini bile açmadım.
Bu ne lan?
Böyle güzel olmuş lan yatağım.
Aç bitiyor
Evet, çok. Hı? Hı.
Ay açabilirdim. Yine Böyle yapıyorum, anladın mı?
Bismillah.
Yine bir artık bağırdım.
O güzel.
Bağırmak istemiyorum sana. Tadı güzel değil mi? Tadına bak, marshmallow gibi mi? Var ya, marshmallow gibi.
Çok güzelmiş.
Beğendim. Video 3 dakika oldu.
Arkamı döneyim.
Görüşürüz arkadaşlar. Bu videomuzda bu kadardı.